Zaten kırk iki yirmi civarında mı kapatmış herhalde, öyle gözüküyor. Tam nokta atışı olsun bir saniye. kırk iki yetmiş dörtmüş. kırk iki yetmiş dördün üzerinde bir kapanış olursa bil ki yukarıya doğru gider. İyi seviyelere de gider. Yani elli sekiz altmış beşlere kadar yükselebilir. Ama gel gelelim hafif şöyle aşağıya salarsa kırk doksan civarına salarsa gün içerisinde yarın, buna günlükten bakalım hemen o küçük hamlesine. Bak şunun altına saldırmamak lazım bunu. kırk bir sıfır altının altına indirmemek lazım. Yani bu aradan döndü döndü yukarıya, dönmedi sıkıntı. Aşağılara kademeli gelir. kırk altmış sekiz sonrasında eğer kırk altmış sekizi zaten kırarsa aşağıya doğru çok hızlı iner. otuz sekiz yirmi sekize kadar iner. Onun için gün içinde bunu çok iyi takip etmek lazım. Bu hisseyi. Böyle iyi değil mi? yirmi dört saat bana ulaşabiliyorsunuz tabii bu sefer. BIST'e bakmadık ya. BIST'in durumuna bir bakalım ne olacak. En büyük başlıca sıkıntı da burada var. Bakın o dediğim o mavinin alt kısmını mesela bu kırmış. Aşağıya doğru indirmiş. Bunu biraz detaylıca inceleyelim.
Evet. Kötü bir şekilde aşağıya doğru gözüküyor. Yarın da böyle hafif bir eksili bir borsayı görecek gibiyiz. on bir bin yüz seksen yedi civarlarına inebilir. Kısadaki hareketine bir bakalım. Evet, kısada e, burada ne var? on bir bin iki yüz seksen dördün altı riskli. Borsayı aşağıya doğru çeker. Aslında bakın sistemin, görüyor musunuz arkadaşlar, nokta atışı tespit ettiği yer borsanın tam döneceği yeri. on bir bin beş yüz doksan yedide ilk sinyalini burayı kıramamış. Geriye çekmiş sonrasında. Biraz eksili bir gün bekliyor gibi gözüküyor. O yüzden volümlü olan hisselerin içerisinde durmakta fayda var. Anlık gelen arkadaşlarım soru sorabilir. Hisse senetlerinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Yayına hızlı bir şekilde insanlar aslında giriyor çıkıyor. Burada görüyorum. Bir bilseler değil mi arkadaşlar nasıl yayın yaptığımızı? <laughs> Mevcutta altı kişi gözüküyor ama altı kişi de bizlerden herhalde, yanılmıyorsam. Bizim grupta. Gruptan olanlar bir şuraya merhaba yazsın bakayım kaç kişi var. Sizinki iki bağlantıydı herhalde değil mi Latif Bey? Bakayım anlıkta halen altı kişi var. Demek ki sistem nasıl tutuyor bilmiyorum ama e, birilerinin karşısına çıkarmıyor henüz. Daha yeni olduğumuzdan dolayı ben de geliştirmek üzereyim tabii. E, canlı yayını nasıl çekiyor, normalde videoları insanlara nasıl izletebiliriz gibi günlük araştırmalar yapıyorum.
YouTuber'lık da zor işmiş arkadaşlar. Arka tarafta çok ciddi programlar kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Videoları düzenlemektir vesairedir. Bize çok basit geliyormuş. Böyle ekranın üzerinden tikleyip geçip gidiyoruz ya. O bir videoyu yapmak gerçekten çok e, zor. Ayrıca birkaç tane daha böyle farklı kanallar açtım. Çocuk kanalları falan, çizgi film vesaire, bunları da yapıp atıyorum. Onları oluşturmak çok zor. <laughs> Ciddi manada uğraştırıyor insanı. Yeni bir kişi daha katıldı herhalde yayınımıza. Hemen hissenizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım sen hocam.
Tukaş'ta yarın bir çekilme olabilir. Eğer çekilmezse de yukarı, aslında yönü yukarıda hissenin. üç altmış üçler gibi, üç seksen, pardon üç seksen üç gibi yönü normalde yukarıda. Ama şu çekiç hoşuma gitmedi. Yarın hafif bir çekilme yapabilir. Bak normalde burası haftalık grafiği tamamlamış. Yani şöyle söylemek lazım bu hissede. üç kırk beşin altına salar ki, salarsa bil ki aşağıya doğru yönü, salmazsa da yukarıya doğru yine hareket devam edecek. İlk videomda şeyi söylemiştim, böyle çimentolarda bir hareket var diye. Onlarda da bir çim beton hareket etmiş normalde. Bak gördün mü? Artı. Yani aslında burada da yeni başladığını görebiliyoruz. Şöyle bu çim betonun yukarıya doğru çıkabilmesi için var ya, iki bin dört yüz altmış sekizi çıkarsa hızlı bir şekilde yukarıya doğru gider. iki bin beş yüz altmış ikiye burayı da kırarsa iki bin yedi yüze kadar yolu var. Yani çıkış trendinde çim beton. Analiz yapmayı öğrendin o zaman <laughs> Fatih Bey. O çok iyi bir veri. Kodu neydi onun Mustafa Bey? Tur G G G herhalde. Evet, aşağı doğru kırmış. yüz kırk beş kırk civarlarında gözüküyor. Kapanışı ne bunun? Buradan dönmesi lazım. yüz kırk üç elliymiş.
Bugünlük bu kadar yeter diyelim isterseniz arkadaşlar. Çok fazla yayına gelen yok gözüküyor zaten. Ben biraz daha geliştirmeye devam edeyim. Yani günlük de açmayı düşünüyorum bu şekilde canlı yayınları, özellikle seans içerisinde. Ee, sonrasında akşamları yine açarız. Neler yapabiliriz bakacağız burada. Herhangi bir isteğiniz var mı benden? Peki, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşım varsa videoları mutlaka izleyin ama tam izleyin açtıktan sonra arkadaşlar. Yarım bırakırsanız algılamıyor sistem. O yüzden dolayı açmışken tam çalışsın. Bitsin yani. Ben teşekkür ettim katıldığınız için. Kendinize iyi bakın.